Evet, selamlar sevgili dostlarım. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber Özgür Demirtaş linçinden bahsedeceğiz. Ee, Özgür Demirtaş da Twitter'da bir linç kampanyası başlatıldı. Son attığı videodan dolayı hemen size o videoyu göstermek istiyorum. Özgür Demirtaş diyorum. Zaten ben kendisini takip ediyorum YouTube'dan. Şöyle son videoyu Türkiye ekonomisinde yeni dönem diye bir video paylaştı. yirmi iki dakikalık. Bu yirmi iki dakikanın on dakika sekiz dakikası birazcık açıklama ve sistem olarak, birazcık da kendi kanalıyla ilgili açıklama olarak geçiyor ve on dakikalık on iki dakikalık kısmı çok önemli. Ee, bazı işte bazı şeyleri anlatmaya çalışıyor bazı konularda diye hemen göstereyim. Şimdi bununla ilgili de insanlar şey yapıyor Özgür Demirtaş'a. İşte sen spe-, e, spekülatörsün, sen işte, e, olduğu şeyleri farklı gösteriyorsun vesaire gibi linç etmeye çalışıyor. Öncelikle biraz sonraki göreceğimiz tweetler, açıklamalar çoğu cahilce, ne olduğunu bilmeyen, e, siyasetle ilgilenen aptal aptal, e, insanlardan oluşan bir grupla tanışacağız. Bu insanları sizlerle beraber attığı tweetlere bakacağız. Öncelikle Özgür Demirtaş'ın hayatını Google'a wiki yazarak tabii ki de okuyup siz de bakabilirsiniz. Kendisi çok değerli bir ekonomi uzmanı. Onu bir hemen dipnot olarak geçeyim ve e, yurt dışında eğitim almış ve bu ülkeye gerçekten hizmet etmek için gelmiş değerli insanlardan birisidir. Öncelikle bu şekilde bir kendi fikrimi beyan edeyim. Şimdi hemen şöyle e, ha Selahattin Demirtaş ha Özgür Demirtaş demiş birisi. Bu cahil bir insan. İki insanın arasında hiçbir bağ olmadığını bilmeyen bir insan. Bunu geçiyorum. Ya işte durum bu kadar diplerde. Anlatabiliyor musunuz? Ya bu iki insanı şey zannediyor, yani arasında bir bağ var zannediyor. Halbuki yok. Ama bunu bilmeyecek kadar e, cahil, zır cahil. Neyse. E, diyoruz da bütün samimiyetimle söylüyorum, Ekonomi Bakanı ya da Merkez Bankası Başkanı oldu. Haberi çıktığı dolar on T L yaz bir <laughs> kenara demiş. Ahmet, bu olabilir. Doğru söylüyor olabilirsin ama deneyip görmek lazım. Özgür Demirtaş'ın engellemediği kimse kalmadı. Bir de fikir özgürlüğünden bahsederler. Senin zihniyetinin yönettiği küreselci bir ülkeyi düşünemiyorum bile demiş. Şimdi Sait Ercan'ın burada anlamadığı konu şu. Özgür Demirtaş gerçek anlamda artık bir şey katamayacağı ve saldırgan içeriklere karşı insanları tabii ki de engelliyor. Bunu şöyle düşünün. Sürekli size e, saldıran bir hesap varsa sizin bunu kesinlikle e, engellemeniz ve e, bunu kendinizden uzaklaştırmanız mantıklı bir harekettir. Normalde dünyanın hiçbir yerinde e, kendisine silah doğrultulan ya da bıçak çekilen bir insan o insanın üstüne koşmaz. Hani Türkiye'de öyle bir şey var ya, böyle bir düşünce var. Hani birisi sizi tehdit etti, bir şey yapmaya çalışıyor. Siz de ona karşı bir hamle. Aslında böyle bir şey yoktur. Aslında bir insan <laughs> tehlikeye girdiği zaman bir sıkıntı, bir yani böyle karşısında e, <laughs> yani Salak bir insan gördüğü zaman gerçekten kendini o insandan uzak tutar. Normalde olması gereken budur. Ama bizim toplumda birazcık daha böyle bu, ya şimdi bu e, fikir özgürlüğü olayı şöyle bir şey. Burası Özgür Demirtaş'ın kendi profili, adı üstünde kendi profili olduğu için, kendi özel alanı olduğu için bunu seninle paylaşmak istemiyor olabilir. Ama bu insan da bunun e, bir özgürlük olduğunu farkında değil anladığım kadarıyla. Sonrasına geçelim. Yunanlı bir ekonomist <laughs> Türkiye gezisi ancak hainlik yapabilir demiş. Evet Abidin, umarım şöyle bir bakalım. Evet, maaşı güzel. Abidin'in güzel bir maaşı var. Bundan eminim. Güzel bir geliri olduğundan eminim Abidin. Büşra'yı biliyoruz. Zaten görür görmez direkt geçeceğim. Şimdi bunu yazın Yunanistan batacak, temerrüre girecekti, girmedi. dokuz yıl sonra. Bu e, dediği doğru. O dönemde gerçek anlamda Yunanistan'da zaten bir problem vardı. Bunu zaten öngördü ve yazdı. Türkiye yükselen bir güçtü o dönemde ama yanlış kararlar neticesinde bu noktaya geldi. Yani bu insanın bu durumda yapabileceği çok bir şey yok. Neyse dediğim gibi zaten yani paylaşan kişi belli olduğu için. Ya bu insanlar zaten paralı askerler olduğu için çok da yapacak bir şey yok bu konuda. Sanayi Bakanı Mustafa Özgür Demirtaş'ın bu finans profesörü bir Beypazarı soda bile etme demişti. Sızdırmaz kapak. Mustafa Varank. Aa. Oğlum benim bu benim şey değil mi ya? Aa biliyorum. Yozgat'a teknoloji şeyi yapacak olan kişi. Mustafa Varank. Tamam abi. Ben bununla ilgili video yaptım hatta. Evet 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 evet. Yozgat'a şey yapılmıştı arkadaşlar. Bir yatırım yapılmıştı. Savunma sanayisi ürünleri ve teknoloji ürünleri olarak. Ben bu konuyla ilgili video yapmıştım. Ee, çok iyi hatırlıyorum. Ee, o Mustafa Varank, bu Mustafa Varank'sa biz bu tweet'i geçebiliriz. Okumadık varsayalım. Bomboşlar ekonomi yüz birde hesaplar. Ya burada e, gerçek anlamda şuradaki hesaplara baktığım zaman, takipçi sayılarına da özellikle baktığınız zaman genel anlamda otuz K ile dört yüz K arasında gezinen e, hesaplar göreceksiniz sevgili dostlarım. Ve bu hesaplar diğer e, gruplarda da bu hesapları göreceksiniz. Bu hesaplar zaten e, şey hesaplar. Zaten tutulmuş hesaplar. Bu hesaplar zaten şu an görevini idrak ediyor. Şu an mesai saati içindeler zaten. E, şu an mesailerini e, dolduruyorlar. Gece on ikide mesaileri bitecek ve ondan sonra eve gidip kırk sekiz saat uyuyacaklar. Ondan sonra tekrardan devam edecekler. Ya bu e, hesapların hangileri olduğunu çok da göstermeme gerek yok. İçerisine girip aynı tweetleri bulabilirsiniz. Aynı konuları, aynı tweetleri ve aynı zamanda bulabilirsiniz. Buradaki ilk yüz tweet'i alın. İlk yüz tweetteki altı tane hesabı alın. altı tane hesabı yan sekmelerde açın. Bakın bunları ben söylüyorum size. Bunları hedef göstermeye gerek yok. Kendiniz yapın yani, görün.
Açın altı tane e, hesabı. Sonrasında tweet attıkları süreleri ve tweet içeriklerine bakın. Aynı olduğunu göreceksiniz sevgili dostlarım. O yüzden ben, ben bildiğim için, ben artık bunlara gözüm aşina olduğu için e, pek umursamıyorum. Sadece Özgür hocamızı savunmak için birkaç e, sözde bulunuyorum. yirmi dört saat olmadan videosu yirmi bir buçuk milyon izlenen bir ekonomist demek en büyük spekül. Doğru, doğru. Aynen, okey, doğru. E, dinozorlar öldüren meteoru gönderen Tengri. <laughs> Bu kanal kimmiş ya? Ha, bu, bu arada tabii bir dinöm olayı var. Biliyorsunuz bununla ilgili <laughs> e, bir e, videomda olacak. Duygu ve düşüncelerimi de paylaşacağım bu konuyla ilgili. Dolar şimdi dört olabilir ama bu kafayı yönetiyoruz on olur, on beşte troller, on yedi troller faiz lobisine yenilmeyeceğiz. Okey boomerlar. Ya böyle bir algı oluşturmaya çalışılıyor. Ee, birazcık Özgür Demirtaş'a saldırılmaya çalışılıyor. Ee, ama şimdi şöyle bir durum var. Karşılarındaki insan o kadar saf ve temiz bir insan ki bu insana bir şey yapamazlar. İşin kötü tarafı bu. Yani şu an şey gibi düşünün. Bütün Türkiye'nin birleşip Elon Musk'a saldırdı. Ya Elon Musk bu arada doğru bir örnek olmaz. Onu geç. Onun bazı sansasyon olayları var. Bütün Türkiye birleşmiş. Tamam mı? Diyelim ki Jeff Bezos'a sallıyor. Ya tamam da abi. Sonuç yani ne, ne, ne olabilir? Hiçbir şey olmaz ya. Onun gibi. Yani şu an sizin Özgür Demirtaş'a sallamanız, konuşmanızın hiçbir mantığı mantalitesi yok. Çünkü bu adam kendi alanındaki konuşmalarını yapıyor. Kendi alanındaki fikirlerini dile getiriyor. Kendi uzmanlık alanındaki desek daha doğru olur. Kendi uzmanlık alanındaki duygu ve düşüncelerini dile getiriyor. Ve sonucunda söylediği şeyler yani oluyor. Ee, ve günün sonucunda beni boş verin, Özgür Demirtaş, Özgür Demirtaş'ı bir kenara koyun diyor. Ve e, daha başka bu problemleri çözebilecek insan da bize sunuyor. Fakat biz karşılığında Twitter'da e, yüz yüz elli tane paralı hesaplara bu şekilde bir algı operasyonu yapıl-, yaptırılmaya çalışılıyor. Yani şuraya keşfete girdiğiniz zaman e, gay pornosundan tutun da her bir bok var. E, gerçekten gelip yani Özgür Demirtaş'a burada tag açmak hangi beyinsizin aklına gelmiş onu ben de bilmiyorum. E, gerçekten bu taga açtıranlar şunu düşünmüyor mu ya? Şu an medya çalkalanıyor. Çalkalanıyor. Normalde Özgür Demirtaş'ı sevmeyen bir insan bile gelip burayla şu an ilgilenmez. Emin olun ilgilenmez. Diğer konulara yönlenecektir diye düşünüyorum. Evet, genel olarak bu konuyla ilgili düşüncelerim bu şekilde. Özgür Demirtaş değerli bir hocamızdır. Değerli bir e, bilim insandır diyelim. Kendisine hayatında başarılar diliyorum. Bizim için e, bu arada hemen onun bilgisini de vereyim. Bizim için verdiği güzel tüyolar, güzel e, öneriler için de kendisine çok teşekkür ediyorum. Özellikle Bir şey söylemek istiyorum. Şurada Türk lirası çöktü ne yapmalıyız videosunda bizim için bakın bir yıl bir buçuk yıl önceden bizi uyarıyor. Diyor ki döviz borcuna girmeyin. Döviz borcu, bak yanlış hatırlamıyorsam döviz borcu yapmayın diye bizi uyarıyor. Ben bu videosunu dikkate aldım ve kesinlikle döviz borcu gibi şeyler hiçbir zaman düşünmedim. Ve yapmamaya çalıştım bu süreçte ve faydasını gördüm. Kesinlikle söylediği şeylerin çoğunun da faydasını görmüş bir insan olarak özellikle mesela kripto para konusundaki videolarını da izlemiş, e, izledim. Kripto para konusundaki e, kendi önlemlerinizi nasıl alırsınız tarzdaki uyarılarını da dinledim. Çok başarılı bir insan olduğunu düşünüyorum kendi alanında. Zaten bunu benim düşünmemin de çok bir önemi yok. Diplomaları ve e, eğitimleri de ortada <clears throat> kendisinin. Şu anki ekonomi programlarını açtığınız zaman iki tane siyasetçi, bir tane eski milletvekili, gerçi o da siyasetçi sayılıyor. Ondan sonra bir tane de işte sosyolog yazar e, ekibinin oluşturup işte ondan sonra e, pazarda domates yirmi iki lira mı olmalı, on iki lira mı olmalı tartışmalarını dinleyerek bir yere varılmayacağını zaten kendisi defalarca dile getiriyor ama ben de buradan son kez dile getireyim. Neyse, çok konuştuk. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abi de abone olun ya. Değil mi lan Ahmet? Hep böyle tek başımıza kardeşim ya. Ha, öldün mü lan?
Olun olun.
Yaşıyor mu?
Yaşıyorum yaşıyorum, ne oldu?
Ha, iyi iyi.